Aha, başlamış mı? Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir tane adam varmış. Yorum atmış. Bak şu, şu adam. Adam bu şortuma yorum atmış. İzliyor. İyi tamam da söyle şifre on mu? Yanlış. Arkadaşlar söylemeyeceğim. Size söylemeyeceğim. Belki o videoya güzel. yüz seksen daha ekleyin arkadaşlar. yüz seksen daha ekleyin. yüz seksen daha. yüz seksen daha. Ay. Arkadaşlar. Şimdi onu sevmiş. Onu sevdim. O yüzden ona kanalına bakacağız. Bakalım benden az mı çok mu abonesi varmış. Çok mu ünlüymüş. Ulan yorumlar kısmı gözükmüyor internet. Çekmiyor, ne oluyor internete? Lan tableti yeniden başlatsam olmaz. Bağlantı yok diyor ha. Ama siz görmüyorsunuz galiba. Ay. Tabi de Mehmet. Benim yaşımda olmuş yani. Şu an sıfır yaşında değil. Şu an hangi videomda şu. Şimdi onu kanalını ziyaret edeceğiz. Burada bulun bakalım neydi. Oğlum o nerede? O nerede lan? Aa, kral kayboldu. Lan kral kayboldu. Aa, kral kayboldu ya lan. Oğlum o başka video mu? Yok. Aga be. Adam kayboldu. Lan nasıl şey yapacağım şimdi? Ay. Ben nasıl şey yapacağım şimdi ya? Oğlum adam kayboldu. Adam kayboldu. Ya buldum kral diyor.
Bir dakika, bence bu değildi. Ha oldum ya. Arkadaşlar karıştırmışım ya. Pardon. Pardon karıştırmışım. Heh, bu. Onun kanalını ziyaret edelim bakalım. Bakalım kanalı nasılmış. Ama olsun. Bunu sevdiğim için abone. Lan niye burada hala bir abone yazıyor? Heh. Tamam arkadaşlar. Adama abone oldum. Kalpmiş lan. Eğer kardeşim bu videoyu izliyorsan, bu videoyu izliyorsan şansın abone oldum ya.
Sonra tost yaptım.
Tamam.
Soğusun tostunu ye, ondan sonra kitap okuyacağım.
Annem, annem, annem. Annem. Eğer bu videoyu izliyorsa şanslı. Ama azıcık video yükle be. Video yokmuş. Acaba yeni mi? Aa! Ulan yeni değil. Şubat'ta. iki bin yirmi üç ama yani Şubat'ta yapmış. Aga be. Neyse. Azıcık da video yüklesin. Aga be. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tabi de bu adama abone olun. Buraya koyuyorum. Bu işaret, böyle bir işaret var. Şurada bir şey. Soft T H videolar gene aynı işaret. Bunu aklınızda tutun. Açıklamaya koyamam. Bilmiyorum nasıl koyacağım ve bay bay. Reklam girdi. Bay bay.